Yer robotunun yaratıcısı Viktor Kezinov. Bu meraklı siyah küreyi aslında yabancı gezegenlerin yüzeylerini incelemek üzere geliştirmiş.
Everything is sealed.
Her şey mühürlü.
No either mechanical or electric parts are exposed for the atmosphere or any kind of shock that came from outside.
Hiçbir mekanik veya elektronik aksam, atmosferle veya dışarıdan gelecek etkilere hiçbir şekilde maruz kalmıyor.
Bu kendinden kumandalı teknoloji topu ilerlemek için dahiyane bir yöntem kullanıyor. Bu güvenlik uzmanının her yöne gitmesini, her şeyi görmesini sağlıyor. Bir sarkaca bağlı iki servo motor yardımıyla tahrik ediliyor. Motorlardan biri onu ileri geri, diğeri de sağa ve sola yönlendiriyor. Bu yer robotunun ağırlık merkezini ayarlıyor ve onu sarkacın açıldığı yöne hareket ettiriyor.
Küre şekli genel itibariyle en etkin şekildir ve bize su, kum, kar ve buz gibi herhangi bir yüzeyde çalışabilme olanağı sağlıyor.
The spherical shape in general is the most efficient. It gives us possibility to work with water and any surface, like sand, like snow, ice even.
Böylece kum mekanik parçalarımız için bir sorun teşkil etmiyor.
And that way, sand is not a problem for our mechanical part, water is not a problem for our electronics.
Su da elektronik parçalarımız için sorun olmuyor.
Peki bu dönen dünya nasıl olur da birilerini güvende tutabilir? Yer robotu sensörlerle donatılmış ve iki tane de her şeyi gören geniş açılı jiroskopik yerleşmiş kamerası var. Böylece gittiği her yerden canlı panoramik görüntüler toplayabiliyor ve neredeyse her yere gidebiliyor. Bir güvenlik görevlisi elle kontrol edebilir ya da yer robotu programlanmış GPS koordinatlarıyla tamamen otomatik olarak çalışabilir. Ona bir yer gösterin ve bu kendi kendine çalışan mekanik misket onun yerini hatırlasın ve kendiliğinden oraya dönebilsin.
Bu yolda robot öncelikle normal durumda neler olduğunu görmek için ortalıkta geziyor ve neye benzemesi gerektiğini öğreniyor.
On this road, the robot first goes around in the normal situation and learns how it should be. And then it continues to patrol the area, and it sees
Ve sonra devreye gezmeye başlıyor ve diyelim ki orada olmaması gereken bir insanı fark ediyor.
human who shouldn't be there.
Yer robotu şüpheli davranışlar için gözlem yapıyor. İnsanlar için çok tehlikeli yerlerde devreye geziyor ve manzarada görünmesi veya görünmemesi gerekenleri tespit ediyor. Yer robotu köşe ve bucaklara girip iniş kalkış pistlerini radyoaktivite veya hava kalitesine göre sınayabiliyor ve uçakların kaza yapmasına neden olabilecek yabancı nesneleri tespit ediyor.
Besides being just security robot and detecting humans, for example, it can also detect problems with engines on airplanes or heat sources of the wings, being able not just secure, but even help with the service of the airplane,
Sadece bir güvenlik robotu olup mesela insanları tespit etmenin yanında aynı zamanda uçaklardaki motor arızalarını veya kanatlardaki ısı kaynaklarını tespit edebilir. Sadece güvenliğe değil aynı zamanda uçakların servisine de yardımcı olabilir.
Günümüzde yer robotu standart kameralar taşıyor. Ama ona kızılötesi ve hatta X ışınlı kameralar bile takmak gündemde.
to be able not just see but also see what they carry, things like weapons, explosives that can potentially expose people to danger.
İnsanları sadece görmekle kalmayıp aynı zamanda neler taşıdıklarını da görebileceğiz. Mesela diğer insanları tehlikeye atabilecek silah veya muhtemel patlayıcı gibi şeyler.
Metal dedektöründe uzun sıralara son. Onun yerine bu güvenlik küresi yolcu taraması için termal kameralar ve biyo algılayıcılarla terminalin herhangi bir yerinde işini yapabilecek ve yer robotu her an tetikte olacak. Uyuyor gibi göründüğünde de dahil.
By using either cameras or motion detection sensors, the groundbot can wake up when it sees there is motion nearby.
Kameralar veya hareket algılayıcı sistemler yardımıyla yer robotu yakınlarda hareket gördüğünde tekrardan uyanabilecek.
Yer robotunun güvenlik görevlilerinden daha geniş görme ve yön bulma yetenekleri, insanların izlenmesinde mekanize güvenlik tedbirlerinin daha güvenilir olduğunu gösteriyor. Fazla mesai istemeden bizi günün her saati koruyacaklar.
Well, if you go 20, 25 years from now, then I see ground robots rolling around airports, in the streets.
Şayet bundan 20-25 yıl ileriyi düşünürsek ben yer robotunun havaalanlarında, limanlarda ve hatta sokaklarda dolaştığını görebiliyorum.
Can also collect information.
Aynı zamanda bilgi de toplayabilir.
It can talk to people, it can show images, and at the same time work as a security guard and danger.
İnsanlarla konuşup onları dinleyebilir ve resimler gösterebilir ve aynı zamanda bir güvenlik görevlisi gibi çalışıp insanların potansiyel tehlikelerini tespit edebilir.
Günümüzde herhangi bir yasa dışı faaliyet yakalanıyorsa şans eseri yakalanıyor. Ama 10 yıl veya daha kısa bir süre sonra bu suçlar suçu görüp, analiz edip detayları paylaşacak mekanize yer robotu orduları sayesinde önceden tespit edilebilecek.
Using hardware and software to keep us secure is nothing new.
Yazılım ve donanım kullanılarak bizi güvende tutmak yeni bir şey değil ama genelde biz insanları arayıp taradığımız ve tehditleri kontrol ettiğimiz bu bölgelere yönlendiriyoruz.
We generally corral people into security zones where we probe them, scan them, and otherwise look for threats.
Yer robotu farklı.
GroundBot is different. It's a ruggedized, GPS-enabled, camera-assisted RoboCop in a sphere that promises to change the future of security.
GPS kontrollü fıldır fıldır dönen gözleriyle küre içinde bir robot polis gibi çalışıyor ve güvenliğin geleceğini değiştirmek üzere umut vaat ediyor. Ama yer robotunun çok yönlü olduğunu düşünüyorsanız şuna bakın. Düşüncelerimizin özel olduğunu düşünmek isteriz. Ama ya bu düşünceler suç içeriyorsa, ya ben bir katilsem? Şu anda benim işlediğim suçları delillerle veya itiraf alarak çözebilirsiniz. Ama gelecekte ikisine de gerek olmayacak. Delillerinizi doğrudan suçlunun aklından çıkartabileceksiniz. Basitçe zihnini tarayıp hatıralarına bakabileceksiniz. 3 farklı suç mahallinin 3 boyutlu görüntüleriyle başladık. İlki hırpani haldeki bir zindanda gece vakti işlenmiş. İkincisinde açık havada bir sahada uzanan bir beden var. Ve üçüncüsü de mutfak zemininde kanları akmış bir ceset gösteriyor. Ona kanlı bir bıçak ve 9 milimetrelik bir silah eşlik ediyor. Denek bu suç mahallelerinden